Ağlama anneciğim. Ağlama ne olur. <gasps> Anne. Anne. Ne? Ne oluyor gecenin bir körü? Baba. Annem uyuyor gezermiş. Hep uykusunda konuşuyor. Annem hep uykusunda konuşuyor. Bir verir misin şunu tamir edeyim? Ama baba. Ya annem yine uykusunda gezerse? Canım bir kerecik olduğundan eminim. Artık uyuyabilir miyiz lütfen? Anne, Lucy. Anne. Lucy. Bir dakika. Bir şey oldu. Ne oldu? Hem neden hepimiz buraya toplandık? Tamam. Şimdi uykumda bir şeyler oldu. Ee, bir anda buraya ışınlandım nasıl? Ee, ne anlatabilirim? Şapşalca bir şey mi? Yok yok. Ya da ilginç bir şey. Ee, adres mi? Yok yok. Kinoptik. Hayır, bir dinlesenize. Uykusunda konuşuyordun, sonra da bizi yakalamaya çalıştık. Ama sonra da yine kaçtın. Evet biliyorum. Bu konuda ne yapabiliriz ki? Hmm. Ee, belki de bir şey yapabiliriz. Bir araştırma. Süpersin oğlum. Evet. Bir, bir helikopter yapabiliriz. Scratch filmi iki. Yunus tuttum, yapma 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 yapma, yapma. Yüzüm olmaz. Mecbur musun lan sıfır ağzımın içini yalamaya. Çok yakında.